Burası Osmaniye'nin herhalde kuzeydoğusuna düşüyor. Cebel'e, doğusuna düşüyor Cebel Yaylası. Yaklaşık 17 kilometre yayla. Yayla kültürü. Buralarda özellikle Çukurova bölgesi için düşündüğümüz zaman yayla kültürü öncekine nazaran az ama yayla kültürü hala devam ediyor. Sebebi de Osmaniye'nin, yani genel anlamda Çukurova bölgesinin yazın sıcakta dayanılmaz hale gelmesi. İnsanlar işte eğer hayvancılıkla uğraşıyorlarsa daha erken, yok hayvancılıkla uğraşmıyorlarsa Mayıs sonu, Haziran, aşağı yukarı Eylül'e kadar kalıyorlar. Burada biz Kürşat Hocam'ın malikanesindeyiz şu an. Yani burası Kürşat Hocam'ın evi.
Buraya malikane değil.
Misafir olarak geldik. Misafir olarak geldik Kürşat Hocam'ın yerine. Tabi az önce de bir Yusufçuk kuşu görmüş Kürşat Hocam. O onun bu bölgede hikayesi, benim bildiğim hikayesi.
Onun bu bölgede bir hikayesi var herhalde hocam.
Şimdi iki kardeş var. Öksüz kalıyorlar. Üvey anneleri var. Ve üvey anneleri de çocuklara ister istemez öz anne gibi davranmıyor. Çocuklar da annelerinden korkuyorlar. Artık kışın bittiğini düşünerek Nisan ayında kışlık çamaşır, çul, eskiden sergi halı yerine çul varmış. Bunları dereye götürüyorlar. O zamanlar çamaşırlar derelerde yıkanıyor. Abdullah Hocam bilir.
Evet. Evet, evet.
Derelerde yıkanıyor. Bütün çamaşırları yıkıyorlar. Çulları da yıkıyorlar ve bunları da çalılara seriyorlar. Şimdiki gibi çamaşır ipi falan yok. Evet. Çalılara seriyorlar. Özellikle bu hikayeye, masala konu olan çul. Çulu da seriyorlar ve anneleri çocuklara sıkıca tembih ediyor. Burada bekleyin bunların kurumasını, özellikle şu çula iyi dikkat edin. Tabii Nisan ayı ama hava bozuluyor. Bir fırtına, bir rüzgar, bir yağmur yağıyor ve çocuklar zaten kendilerini zor kurtarıyorlar. Derede ne var ne yoksa, özellikle çul, hiçbir şey kalmıyor. Çocuklar çulun kaybolduğunu, selin götürdüğünü görünce daha çok annelerinden korkuyorlar ve eve gidemiyorlar. Akşam oluyor, karanlık, eve gidemiyorlar, ne yapacaklarını bilmiyorlar. Çocuklar Allah'a dua ediyorlar. Allah'ım birimizi taş eyle, birimizi kuş eyle. Tabi masal bu. Allah bunların duasını kabul ediyor. Kız kuş oluyor. Oğlanın adı da Yusuf. O da taş oluyor. Zaman içerisinde kız böyle gökyüzünde uçarken, havada uçarken Yusuf taş oldu ya, Yusuf'a sesleniyor. Yusufçuk, çulu buldun mu diyor.
Kuşun adı zamanla, yani normalde Yusuf taş olmuş olmasına rağmen kuşun adı Yusuf kalıyor. Yani bu kuş biraz önce arkadaşımız görmüş, Kürşat hocamız görmüş kuşu. Ben daha önce görmedim ama sesini çok duydum. Muhtemelen ya kuşun ötüşüne masal giydirmişlerdir muhtemelen.
Belki.
Ki masal zaten bu inanılması güç olaylar.
Masalın aynen.
Muhtemelen öyledir.
Eğitici özelliği var belki yani çocukların ilgisini çeksin diye.
Evet, eğitici özelliği. Evet. Yani bu masaldan nasıl bir ders çıkarabiliriz? Bu masaldan çıkarabileceğimiz ders yani kabul olabileceği olabilir veyahut
Ders mutlaka samimiyetle yapılan duanın kabul olur.
Aynen.
da ne bileyim.
Çocuklara bir şey öğretmek amacında ya masallar.
Evet.
Dolayısıyla hocamın dediği gibi muhakkak sahih niyetle dua edersek
İkinci
Evet.
Allah'ın bunu geri çevirmeyeceği, aynı zamanda
kabul olur. İkincisi sevgi dili. Yusufçuk. Böyle cik cuk ekler Türkçe'de sevgi dilini gösterdiği için orada o kız olan Yusuf'un kardeşine sevgi diliyle
Evet. Evet. Yaklaşması.
ve bunların öksüz yetim olmasının da hani
ifade etmesi. İşte
Evet.
Allah-u Teala'nın yetimleri, öksüzleri
evet.
Evet. Koruyun, kollayın.
aynen.
Yani bunların sığınacak hiçbir şeyleri yok. Sığınılabilecek tek kapı herhalde Allah olduğu anlamına da gelebilir burada.
Yani o çocukların, yetim olan, öksüz olan çocukların asla yalnız olmadığını, Allah'ın her daim hepimizin yanında olduğu gibi onların da yanında ekstra yanında olduğunu da gösteriyor aslında, değil mi?
Evet. Bir göstergesi. Evet.
Peki Ali Hocam, bu bölgeden göçler ne zaman geri başlar acaba? Atıyorum işte Harmanuş dediğimiz bu bölgede Haziran 15 civarı gelmeye başlayıp acaba ne kadar duruyorlardır? İşte 2 ay, 3 ay ya da okullar açılınca bazı aileler erken gitmek zorunda kalıyor mudur?
Ya, kişinin uğraşına göre değişiyor. Muhtemelen yani sürekli Osmaniye'de işi olan günlük gidiş geliş yapıyor. Ailesi burada olmasına rağmen.
O da vardır, evet.
İşte okulların açılım zamanı özellikle Eylül'e doğru zaten yaylanın da yayla havası kalmıyor.
Evet.
Yani benim babamın bir sözü vardır zaten. O da babasından duyduğunu söylüyor. Bir yer ıssızlaşıyor mu elden evveli kaç. Bir yer şenleniyor mu elden evveli göç. Yani zaten Ağustos'un sonuna Eylül'e doğru burada da yaşanacak bir durum kalmıyor.
Issızlaşmayı.
İklimden dolayı.
Gerek iklimden dolayı gerekse günümüz
Evet.
Tabii.
Evet.
şartlarında okulların açılması, işlerin vesaire başlamasıyla beraber Eylül ayı zaten hani hareketin başladığı ay olduğu için otomatik olarak insanlar tekrar kendi yaşadıkları, sürekli yaşadıkları yerlere geri dönüyorlar.
Evet. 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 Evet.
Şimdi Ali Hocam, gördüğüm kadarıyla nemle mi alakalı bizim buralarda sehil, halk arasında sehil diye hitap ettiğimiz Osmaniye yazısında ben Maraş Türkoğlu'ndanım, Türkoğlu bölgesinin ovalarında şu gördüğüm ağaçlar yok. Nemle mi alakalı acaba? İşte Kürşat Hocam görev yaptığı daha önceki Karadeniz bölgesinin kestane ağacı getirdiğini söylüyor, meyve tutuyor diyor. Fındık ağaçları görüyorum. Biraz daha nemle alakalı ağaçlar var. Rakımla mı alakalı? Rakım, nem ikisi beraber mi daha çok?
Yani esasında ben bu bölgeleri çok iyi bilmem ama muhtemelen sen dediğin gibi nemle alakalı. Çünkü fındık var. Fındık da Karadeniz bölgesi iklimi bitkisi.
Evet.
Muhtemelen iklim oraya benziyor. Şey yetiştiğine göre, fındık yetiştiğine göre.
Evet. Baksana Ali Hocam, dağların üzerlerinde duman olmaya başladı. Kısmen bir Maraş'ın Andırın bölgesi de böyle galiba.
Evet, evet Andırın.
Kısmen bir Karadenizlilik şeyi hissediliyor. Demek ki ürün çeşitliliği de iklime bağlı olarak farklılaşıyor, renkleşiyor. Biraz daha bakir bir bölge. Farklı bir şey oldu, tecrübe oldu bizim
Evet.
Ben ilk defa geldim buraya.
buraya gelmemiz, değil mi Murat Hocam?
Toroslar ve hani Maraş'taki dağların uzantısı zaten endemik bitki olarak da Türkiye çapında bayağı fazla endemik bitkiye sahip.
Evet.
Başka bölgelerde yetişmeyen çok fazla bitkiye sahip bildiğim kadarıyla.
Evet. Şimdi Mehmet Hocam da göremiyor, siz göremiyorsunuz ama biz buradan görebiliyoruz. Biraz çiçek, böcek merakı var. Yakın planda onları resimlendirmeye çalışıyor. Onları da daha sonra paylaşmaya çalışırız inşallah.
Osmaniye yöremize ait tatlı türünde bir kömbe olup genellikle Ramazan bayramına ait ve köylerde, kasabalarda yapılan bir tatlı türüdür. Un, nişasta, karaçörek otu ve koyun, keçi, inek yoğurdundan yapılan şekerle katılarak yapılan hamurdan oluşan bir tatlı türüdür. Bunlar geleneksel, yöresel tatlılar olup Osmaniye, Bahçe, Kadirli, Düziçi gibi, evet, oralarda Ramazan bayramlarının vazgeçilmez tatlısıdır.
Çakıroğlu'na kadar gitmiş midir hocam? Var var.
Afiyetle yiyiniz.
Hocamın yaylada yaptığı bostan.
Gel abi gel. Koparken çekeceksin değil mi? Bize de tevek derler bu kol atmasına.
Onu mesela alırken de baba şey yapmayacağım. Ürkütmeyeceğim. Yoksa ürkütürsen daha dökmez.
Geçmiyor. Geç verin.
Daha dökmez.
Dökmez derken.
Yani bir daha vermez. Ürkütmeyeceksin. Sonra da ya şey etmeyeceğim. Böyle göstermeden dökmez. Ya şey etmeyeceğim. Böyle göstermeden dökmez. Göstermeden dökmez.
Uçurum da uçurummuş ya.
Aa, hakikaten ya.
Bugünlük de bu kadar. Bu ve buna benzer videolarımızın devam etmesini istiyorsanız lütfen videolarımızı beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.